Of, unuttum. <laughs> Şey, e, kanalın adını unuttum. Şey yapacağım. Klavye tuşları ana haber bülteninden herkese merhabalar. Ben Fatih ve bugün sizlerle birlikte delete tuşunun kullanımını ve benzeri özelliklerini tanıtacağım. Ee, biliyorsunuz her hafta farklı bir tuş kullanımı açıklıyoruz. Bugün de delete. Ee, öncelikle size kısa bir e, hemen açıklama yapayım. Delete tuşu genellikle klavye üzerinde yön tuşları üstünde bulunur. Delete tuşu silme görevi yapar ancak imlecin sağındaki yani sağındaki karakteri silmeye yarar. Diyelim ki bilgisayar yazmak istediniz. Hatta onun örneği burada. Bilgisayar yazmak istediniz. Böyle ama bilgisayar yazmak yerine ekstra bir S yazdınız. Bilgisayar oldu. Bu durumda yapmanız gereken tek şey imleci iki S arasına getirip delete tuşuna tek tıklamak. Ve bu sayede bilgisayar yazınız bilgisayar şeklinde tekrardan değişecektir. Bu sadece basit bir örneği. Onun dışında da birçok şey anlatılabilir ama bu en basiti. Ee, onun dışında pek gereken bir şey yok. Birçok dosyayı, e, dosyaları silmeye ve benzeri e, kullandığınız uygulamanın üstünde basılı tuttuğunuz veya benzeri bir şey yaptığınız zaman, üstüne tıkladığınız zaman tek bir tuşla delete tuşunu kullanarak o, o programı silebilirsiniz. E, bugünlük haberimiz bu kadardı. E, o zaman hoşça kalın. <laughs>